Arkadaşlar,
Orada yapalım basın açıklamasını.
kısa bir kısa bir söyleyeyim ben. Avukat Ömer Kavili. Mahkemede usul kurallarını talep etmemize dahi mahkeme başkanının sinirleri dayanamadı. Mahkeme başkanı avukatları dinlemedi. Mahkeme başkanı taleplerimizi zapta geçirmedi. Ve geçen duruşma sırf bu nedenle mahkeme başkanlığı, hak, mahkemedeki hak, diğer üye hakimleri ve tutanağı yazmayan, duyduğu halde tutanağa geçmeyen zabıt katibini reddettik ve dayanışma çerçevesinde yargıçlar, diğer mahkemenin yargıçları hiçbir gerekçe göstermeden de hakim red talebimizi reddetmişler. Ve diyor ki bu talebin diyor müdahil avukatlarına tebliğine karar veriyor diğer mahkeme. Diyor ki bu kararı bize gönderen mahkemeye diyoruz ki bizim kararımızı avukatlara tebliğ edin. Biz bugün duruşmaya geldik. Hala daha bize tebliğ etmiş değil. Bizim eleştirimizden sonra döndü, kararı okudu. Tutanağa geçmediği için tuta, dilekçe yazdım verdim. Dilekçeyi tam bir buçuk saat sonra okudu. Sanığa bir soru sorduk. Sanık orada cevabı vermeden ara verdi. Sanığın düşünmesini sağladı. Sanık öğleden sabahleyin sorulan soruya öğleden sonra lütfetti, cevap verdi. Şimdi böyle yargılama olur mu? Bu yargılama değil. Yargı bu değil. Çünkü biz avukatlar olarak, ben Çağdeli bir avukatım. Biz Çağdeli avukatlar bu davayı takip ediyoruz. Biz düzenin kifayetsiz muhteris uşaklarına sesleniyoruz. Hukuk kurallarını öğreteceğiz. Genel Başkanımız Selçuk Kozağaçlı söyledi yargılandığı davada. Biz herkese hukuk kurallarını ve yargılamayı öğreteceğiz. Yargılama nedir? Hak aramak nedir? Görecekler. Evet, Abdullah Cömert kardeşimizin de sırtından, arkadan kalleşçe vurulmasını, o gaz fişeğinin mermi gibi kullanılarak, kapsüllü mermi gibi kullanılarak ölümüne sebep olunmasını da asla ve asla birilerinin inisiyatifine bırakmayacağız. Ali İsmail Korkmaz davasındaki gibi e, şeyden sevk maddesi olarak olası kastan dava açmış ise de savcı, mahkemenin sürpriz yapabileceğini biz hesaba katarak biz göreceksiniz. Esas hakkında savunmada öyle bir savunma yapacağız ki savunma nasıl yapılır, delil tartışması nedir göstereceğiz ve öğreteceğiz. Bilmeyenlere usul öğreteceğiz. Bilmeyenlere hukuk öğreteceğiz. Ama Abdullah kardeşimizin yaşam hakkına son verenlere ve ona emir verenler dahil hepsini hukukun önüne dizeceğiz. Bun, onların hepsi hukuk önünde er veya geç kanun önünde hesap verecekler. Çünkü yapılan suç, yapılan davranışları suçtur. Yetkilerini kötüye kullanmışlardır ve yargılamada da mahkeme